İyi akşamlar arkadaşlar. 4 Şubat akşamından hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok güzel bir ders yapacağız. Bu ders fevkalade önemli. Türk siyasetinin yakın tarihine birinci ağızdan damgasını vuracak bir dersin konusu olacak. Şimdi arkadaşlar benim onun bunun ağzıyla değil, onun bunun lafıyla değil, ben onu bunu bilmem arkadaşlar. Eğer ben bizzat okumasaydım, bizzat okuyuncaya kadar, analizi yapmayıncaya kadar içinde bulunduğumuz gelenek bizi şöyle yetiştirdi. Atatürk dinsiz, CHP kafir, din düşmanı. Bu tekerlemelerle biz büyüdük. Belki de 30'lu yaşlara kadar militandık. Ama ne zaman ki bizatihi Atatürk'ü ondan bundan değil, onun bize bunun tanımlamasından değil, kendi ağzından. İşte her evde zaten ben ücretli öğretmenlik döneminden dahil o bilhassa ilkokullarda görev yaptığım yerlerde her öğrenciye Atatürk'ün nutkunu aldırırdım. Şimdi bu Atatürk'ün nutku arkadaşlar bizim yakın tarihimize, Osmanlı sonuna, Cumhuriyet'in kuruluşuna, 1927 senesine kadar belgeleriyle. Çünkü Muhammed bu konuşmaları, nutukta gelen konuşmaları Atatürk Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongresinde yapıyor. 1927 yılında yapıyor. Elinde telgraflar var. Arşivci kendisi tabii.
Belgeler var. Evet.
Osmanlı'da ta yaverlik döneminden devlet yönetmeyi, usulleri çok iyi biliyor. Ve Atatürk'ün bu nutku vermesinin sebebi de Muhammed 1927'deki tarih yanlış aklımda kalmadıysa İzmir suikasti. İzmir suikastine bazı milli mücadeledeki askerlerin adının karışması Atatürk'ün de çok zoruna gidiyor. O güne kadar ne yaşamışsa belgelerini anlatıyor. Yakın tarih, Cumhuriyet'in yakın tarihi. Türk siyasi yaşamının, şimdi size bir kitap daha göstereceğim. Ondan önce arkadaşlar bir şahıs var, ona teşekkür etmek istiyorum. Aslında birkaç şahıs var, onlara ayrı ayrı teşekkür edeceğim. Öncelikle bize bu Atatürk posterini hediye eden yine Küçükçekmece, sen daha iyi biliyorsun tanımlamaları.
Atatürk flamasını daha doğrusu.
Küçükçekmece Saadet Partisi mensubu Salih Aktar kardeşime, Giresunlu Salih Aktar kardeşime teşekkür ediyoruz. Ben çok beğendim. Birkaç tane vardı. Kendisi bayrak flama basımı ve satımıyla ilgileniyor.
Bunu aldım. Küçükçekmece Saadet Partisi'nin ilçe çalışması vardı. Ben Saadet Partisi'nin ve onun sosyal hizmet grubu olan Anadolu Gençlik Derneği'ne Atatürk'ün resmini koyalım diye ısrar ettim. Bizim arkadaşlar belki yöneticilerden çekindiler. İlçe başkanımız oradaydı. İlçe başkanımıza direkt söylediler. Dediler ki Necmettin Hoca Atatürk'ün resimlerini, dev büyük posterlerini Anadolu Gençlik Derneği'ne koymak istiyor. İlçe başkanı dedi ki yerinde bir karardır. Hocamın dediğini yapın. Küçükçekmece Saadet Partisi ilçe başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar size bir kitap yeni çıktı. Son Tanık diye. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun kitabı. Yeni bir konu yapıyoruz. Birkaç dersimiz belki uzun olacak. Bu kitap Muhammed bir röportaj. Bu kitap doğallığıyla birinci ağızdan. Şimdi Temel Karamollaoğlu'nun milli görüş camiasındaki yeri ve önemi. Evvela şunu söyleyelim arkadaşlar. Muhammed gösterebiliyor musun? Temel Karamollaoğlu ve ailesini gösteren bir resim. Temel Başkan'ın, Bilge Başkan'ın hanımı İngiliz. İngiltere'de, Manchester'da öğrencilik zamanlarında tanışıyor, evleniyor. Ve Temel Başkan'ın hanımının kıyafetine dikkatli bakarsak arkadaşlar, hiçbir tarikatın, cemaatin üniforması olarak görmezsin. Anadolu insanını görürsün.
Bir etek, bir üst kıyafet, bir de başörtü.
Şimdi şöyle bir durum var. Ben arkadaşlarımıza şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer bir şahısın, ki son zamanlarda, son birkaç 10 yılda bu kadınlar üzerinden gidiyor. Eğer bu erkek de olabilir ama bir şahsın, erkek de dahil edelim hadi, giyintisine, elbisesine, sakalına, bıyığına bakıp şu cemaatten, şu tarikattan diyebiliyorsanız ve bunu tahminde bulunabiliyorsanız işte bu tesettür değildir. Bu İslam değildir. Eğer şu şahıs nurcuların falanca kolundandır, şu şahıs nurcuların filanca kolundandır, bu şahıs Nakşibendilerin şu kolundandır, şu şahıs da Kadri tarikatının bu kolundandır, şu da Rufai'dir.
Diyebiliyor iseniz işte bu İslam değildir. Bu kıyafetlerin adı üniformadır. Bunlar paralel yapıların, devletçiklerin üniformalarıdır. Tabii 40 senesini tarikatların, cemaatlerin içinde geçirmiş, aileden, sülaleden, bu geleneklerden gelmiş bir insan olarak camiye girdiğimde bir kişinin namaza duruşundan tahiyyatta oturuşuna kadar, namazın sonunda yaptığı dualardan tesbihatlara kadar ben o şahsın falanca cemaatten, tarikattandır diye hangi tarikat, hangi cemaata mensup olduğunu tahmin edebiliyorum. İşte bu İslam değildir. Bakınız, hiç kimse yoldan giden bir kadını Ebu Cehil'in karısı mı, Hazreti Muhammed'in karısı mı, kızı mı diye tahminde bulunamaz. Kıyafetine bakarak. Herkes otantik giyinir. Kıyafete bakarak sadece şunu diyebilirsin. Şuralı, buralı.
Şu yöreye ait gibi.
Aynen. Misal, çarşafı İslam zannederek bizim toplumumuzda yaygınlaştırıyorlar. Çarşaf gibi tesettürleri bayrak haline getiriyorlar. Şimdi erkek veya kadın fark etmez. Muhammed çöl sıcağını ve o sıcaktaki çöl kumunun herhangi bir yere değdiğinde jilet gibi kestiğini Türkiye'de yaşayan insan bilmez.
Bizde çöl yok ki.
Arkadaşlar, erkek olun kadın olun. Eğer çölde yaşıyorsanız, çöl bedevisi gezginiyseniz gözlerinize, yüzünüzün en ufak yerine kadar kapatmak zorundasınız. Hem güneşin o korkunç kanserojen etkilerinden korunmak için, hem su kaybını önlemek için, hem de çöl kumunun o kesen etkisinden, eti jilet gibi ayıran etkisinden korunmak için gözlerinize kadar örtmelisiniz, örtmek zorundasınız.
Bir de ben bir ayrıntı eklemek istiyorum.
Buyur.
İnsanlar o kumu zannetmesin ki denize girdiğimiz kumsaldaki kumla. Karıştırmayın. O kum çok daha büyük.
Çöl kumu.
Yani çöl kumu ince, küçük.
Keskin.
Evet.
Denizdeki kum yuvarlanmadan dolayı çok yumuşaktır, hoştur yani.
Evet.
O da deniz kumu değil. Ki ben Antalya'da bir kere sıcak mevsimde denizin kenarında kumda yürünmüyor. Yürünmüyor, yakıyor.
Yanar, yanar yani.
Şimdi dolayısıyla ha şunu da söyleyelim. Her çarşaflı gayri İslami değil. Mesela çarşafa iki uç örnek verelim. Birisi Erzurum, Bayburt, Muş bölgesinin kadınlarının geleneksel olarak çarşaf giyerler. Hatta Trakyalı kadınlarımız, ikinci bölgede Trakyalı kadınlarımızın da şalvarı, çarşafı vardır. Bunlar üniforma değildir. Yöreye hastır. Ben çarşaflı kadına bakıp acaba Bayburtlu diyebiliyorum. Ha bak bu da Muşlu, Muş'un giyintisi. Ama O giy elbiseye bakarak, bağlama şekline bakarak şuncu diyorsan işte bu irticadır, bu üniformadır. Bunlar devlet içinde devletlerdir.
Bir de o bölücülüktür yani.
Bu kitap arkadaşlar her Saadet Partili'nin evinde bulunması, her milli görüşçünün evinde bulunması, farz-ı ayın siyaseten ben kullanayım bir kitaptır. Eşinize, dostunuza, komşunuza hediye edin. Bu bir siyasi şey değil, anılar, yaşantılar. Temel Bey'in şöyle bir özelliği var Muhammed. İngilizceyi İngiltere'de uzun süre yaşıyor, doktorasını yapıyor. Sümerbank bursuyla İngiltere'ye gidiyor. Eşi de İngiliz. Erbakan Hoca'nın 67 itibariyle hiç yanından ayrılmamış. Bir kere Erbakan Hoca'yla zıt düşmemiş. Ve Erbakan Hoca'nın bütün yurt dışı gezilerinin birinci tercümanıdır. Yani onun ajandasıdır Bilge Başkan. Dolayısıyla bu, çünkü bizim partide dahi seçimler yaklaştıkça provokatif trollerin yaptığı işlere inanan, kanabilen arkadaşlar çıkıyor. Şimdi size Muhammed bu kitaptan bir mevzu göstereceğim. Bu tarikatların, cemaatlerin gerek devlete gerek büyük davalara nasıl zarar verdikleri, ne kadar tehlikeli yapı oldukları. Selçuklu bunlarla baş edemedi. Osmanlı bunlarla ömrünü bitirdi. Şimdi okuyorum bak Muhammed. 147. sayfada bir paragraf okuyacağım. Soru. MSP'ye dönecek olursak Milli Selamet Partisi'ne. Milli Görüş'ün ilk bölünme tecrübesi MSP döneminde yaşandı. Erbakan'dan ilk ayrılan grup Milli Selamet Partisi döneminde yaşanıyor ve iktidarlar. İktidar olmuşlar. İlk ayrılanlar kimlerdir sence Muhammed?
Yani tarikatlarla bağı olanlar diyeceğim ben.
Konuya girdik değil mi? Bir dakika. Babam geçen sene vefat etti. Necati Marmara. Allah bütün vefat etmişlere uzun ömür, Allah rahmet eylesin. Geride kalanlarına da uzun ömür versin. Babamın bir sözü vardı. Derdi ki bir kadının bir kocası olur. Bir kadının 10 kocası olmaz. Şimdi ne demek istediğimize gelelim. Erbakan'a karşı ilk bayrak açılan dönem 1978 Kongresi oldu.
Temel Başkan açıklamaya başlıyor. İlk bölüme 78 kongresinden önce MSP-CHP koalisyon sırasında yaşandı. Bak, soruyu soran 78'de olduğunu söylüyor gazeteci arkadaşımız. Temel Başkan diyor ki hayır diyor. İlk ayrılma 78 öncesinde CHP koalisyonu dön. Çünkü Kıbrıs Harekatı öncesi solcularla İslamcıların bir araya geldiği, hükümet oldukları bu Türk siyasi yaşamında en önemli domino taşlarından bir tanesidir. Allah Temel Başkan'a uzun ömür vermiş ki biz bunları dinleyebiliyoruz. Anlatmış bize. Gerçekten o koalisyon bütün sıkıntılara rağmen çok büyük işler başardı. Bunların başında elbette 1974 Kıbrıs Barış Harekatı vardır. O koalisyon 73 senesinde kuruldu. Muhammed, benim doğum tarihim 1973.
1973.
Adım nereden geldiğini artık saklayabilsek saklayamıyoruz zaten.
Necmettin.
Milli Selamet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi koalisyonuna çok fazla şans verilmiyordu. Bunlar yapamazlar. Bunlar bir taraf yobaz, bir taraf komünist, şu bu.
Kaldı ki şöyle iktidar tecrübeleri yok çoğunlukla.
Çünkü siyasi zıt kutup gibi algılanıyor. Anlaşmazlıkları imkansız gibi görüyorlardı. Tam tersi oldu. Hatta Ecevit o koalisyon kurulduktan yaklaşık 3 ay sonra TBMM'de yaptığı bir konuşma vardır. Tarihi bir niteliktedir. Koalisyondan 3 ay sonra. Ecevit şöyle demişti. Biz tarihi bir yanılgı içindeymişiz. Bize diyorlar ki siz Erbakan ile çalışamazsınız. Ama hiç de öyle değilmiş. Soru: ama koalisyonun ömrü çok uzun olmadı. Bu koalisyona dinamitleri nasıl koydular? Maalesef o başarılı koalisyonun sonunu af kanunu getirdi. Darbe yapılmış, sağcılar, solcular, inançlarından hassas olanlar cezaevlerine tıkılmış, siyasi yasaklar almış. Neydir? Klasik 141, 142 ve 163. maddelerden ceza alanların affı gündeme gelmişti. 141 ve 142 cezaevindeki solcuların, 163 de dindarların affını içeriyordu. Tam o zaman Milli Selamet Partisi içinde kısmi bir koalisyon vardı.
Erbakan'ın partisinin içerisinde de bir kısmi yapılanma koalisyon var. Neymiş bu? Bazı Nur cemaatlerinden arkadaşlar MSP kontenjandan milletvekili seçilmişlerdi. İşte bugün biz aldatıldık, paralel yapı, FETÖ diye bağıran arkadaşlar. Bunların başındaki cahil. Eğer sen Erbakan'ı düzgün takip etseydin, milli görüşçüler gerçekten milli görüşçü olsaydın, bunlar Erbakan Ecevit hükümetinde yıktılar. Şimdi Muhammed, ben parti genel başkanıyım. Partimde tarikatların, cemaatlerin mensupları var. Bunlar benim elemanım değil ki. Bunların kocaları dışarıda. Bunlar şunu çok iyi biliyorlar. O partiye nasıl geldiler? O cemaatin gücüyle geldiler. Bunlar ilk gidicilerdir. Şimdi Gazi Mustafa Kemal'i rahmet, şükran, minnetle bir kez daha anıyoruz. Mustafa Kemal'in o meşhur sözü. Muhammed ne yazıyor?
Efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru hakikati tarikat medeniyet tarikatıdır.
Evet. En doğru, en hakiki tarikat, medeniyet tarikat. Yaşanmış. Ya Atatürk dediğin insan kimdir? Osmanlı devlet yönetiminin, Osmanlı Harbiyesi'nin en üst elemanıdır. Atatürk bu bilgileri nereden alıyor? Bir yaşantının sonucunda alıyor. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Bazı Nur cemaatlerinden arkadaşlar MSP kontenjanından milletvekili seçilmişlerdi. Yine lafımız bölünecek. 7-8 satır kaldı. Şimdi arkadaşlar biz de siyasi, aman hocam öyle konuşuyorsun falancılar bizim partiden gider. Saadet Partili arkadaşlar. Hangi cemaat sizi destekliyor? Hiçbir cemaat hiçbir partiyi desteklemez. Hiçbir tarikat hiçbir partiyi desteklemez. Tamamı hedefe gidinceye kadar o partiyi araç, bir binek olarak kullanır. Amaçlarına ulaşmak için hiç gözlerini kırpmadan o partiyi harcarlar, o emeği harcarlar. Umurlarında değildir. Bunlar beyinlerini kiraya vermiş, Allah'la kulun arasına başkalarını sokmuş. Bugün Atatürk'e put diyenler, bugün Atatürk'ü ilahlaştırıyorsunuz diyenlerin tamamı tarikat ve cemaat mensuplarıdır. Asıl ilahları da gittikleri yerdedir. Onların ilahlarıdır onlar.
Ben bu dediğine kalıbımı basarım.
Oy kaygısıyla. Bu Saadet Partisi'ni ben tabii yaşım aklım erdiği kadar MGV'ler itibariyle takip ederim. MGV'leri bir basamak olarak kullanmışlar. Hoca efendiler kendilerini şöhret etmişler. Milli görüşçülerin emeğini, parasını umurlarında değil. Cübbeliler de iki telli MGV'ye gelirdi. Nevzat da gelirdi. Mehmet Talu da gelirdi. Bunlar bu partileri, bizim partimizi kendi reklamlarına, şahsi çıkarlarına
Alet ettiler.
ve şu anda hiçbirisi yok. Saadet Partisi'ne destek veren bir cemaat yoktur. Hiçbir partiden, tarikattan, cemaatten destek almayacağız. Bunlara yüz veremeyiz. Bunlara en güzel işi Fatih Sultan Mehmet yaptı. Söylemiyorlar. Fatih Sultan Mehmet iktidara geldiği an itibariyle bütün tarikatların, cemaatlerin mal varlıklarına el koydu. Bu tarikatlar don satıyorlar. Bu tarikatlar şeker satıyorlar, mısır satıyorlar, dini istismar eder, vergiden kaçırarak yapıyorlar. Ne stopaj var, ne kira var. Bu devletin içinde bunlar paralellik yapılık yapıyor. Bunlara yüz vermeyeceksin. Bu milletin önünü kesiyorlar. Bu ümmeti mahvediyorlar. Bu tarikatların kökeni Yahudilikten ve Hristiyanlıktan gelir. Orta çağdır bunlar. Bunların muslukları şimdi 2. Mehmet bunların mal varlıklarını dondurdunca oğlu Beyazıt tahta geldiği zaman bunların mal varlığını serbest bıraktı. Beyazıt bunlara iktidar için, evet, bugün FETÖ gibi gruplara sadece AKP ve Erdoğan kanmadı ki.
Yüz verdi. Yüz verdi, evet.
Cemaatler de bunu karşılıksız bırakmadılar. İkinci Beyazıt'tan ne nam verdiler biliyor musun? Beyazıt-ı Veli. Nereden velayeti var Esrarkeş Beyazıt? Amasya'da esrar içerken mi velayete ermiş? Sizin mallarınızı, sizin maddiyatınızı, musluklarınızı açtı. Bugün AK Parti'ye itlik eden tarikat ve cemaatler yarın AK Parti güçten düşsün, oy kaybetsin, ilk tekmeyi onlar atacak. Sonra da dönüp ya hocam sen haklıymışsın. Ya Amerika'yı keşfetmek değil ki. Bunlar amacına ulaşmak için her şeyi yakar yıkarlar. Bunlara fırsat vermeyeceğiz. Bu gençliğin önünde, bu neslin önünde, bu dinin önünde bu Lat ve Uzzaların yeni yapılanmaları vardır. Şimdi devam edelim. Bitirelim bunu. O zaman onlar komünistleri affedemeyiz.
141 142 çıkacak ya. Sonra bizi CHP kandıracak. Ne yapacaklarmış? Önce 141 142 geçirecekler. Komünistleri affedecekler. İş 163. madde dindarlara gelince bu komünistler mecliste hayır oyu verecek. Bizi kandıracaklar. Demeye başladılar. Peki ne yapalım diye sorduk. Önce 163'ü geçirelim. Bak bak bak, Erbakan'ın içindeki nurcular. 163'ü geçirelim. İşi garantileyelim, sonra 141 ve 142'yi geçirelim dediler. Tamam denildi. Bak hala onlara bize kimse akıl veremez. Bu partide ya durursunuz ya çektirir gidersiniz. Bunu da oy kaygısı için 3-5 tane çakal soytarının oyu için Erbakan'a bak nasıl kazık atacaklar. Tamam denildi. Ama maalesef tam tersi oldu. Meclisten 163 oylaması geçti. Bak Ecevit ve solcular daha büyük ana hükümetin ana partisi olmasına rağmen koalisyonun küçük ortağının dediğini yapıyorlar. Ve 163 geçti, dindarlar affedildi. Sözlerinde durmadılar. 141 ve 142. madde oylanırken oy vermediler. Sonra dönüyorlar ki komünistler, ya komünistlere sürekli kazık atan bizim taraftaki bu cemaat ve tarikatlar. Bu komünist düşmanlığıyla da besleniyorlar.
Kaldı ki bunlar ne kadar komünist ayrı mesele.
Tabi bu Erbakan Hoca'yı zor durumda bıraktı. Erbakan Hoca çok üzüldü bu duruma. Hatta bu olaydan sonra Ecevit'le görüşmesinde Ecevit demiş ki, Sayın Erbakan, hakikaten siz kaç kişisiniz? Erbakan Hoca hayatımda ilk kez başım öne dövüştü. Erbakan Hoca'nın başını öne eğdiren bu çakal devletin, bu gençliğin önündeki tarikatlar ve cemaatlerdir. Mustafa Kemal'in, Osmanlı'nın, Selçuklu'nun da bunların köküne kibrit suyu dökeceksin. Bunlara nefes aldırmayacaksın. Bunlar Allah'la kul arasına girip kendilerini ilahlaştırıyorlar. Kendilerini rapt ettiriyorlar, rabıtalar yaptırtıyorlar. Ve dönüyorlar Atatürk put diyorlar. Put sizin başınızdakiler. Putu biz çok iyi biliriz.
Bunlar Orta Çağ'daki kiliseler gibi.
Bitiriyorum. Zaten sonra da dikiş tutmadı. Şimdi Ecevit bir hükümet kurmuş. Kendi milletvekillerinin ya solcular, komünistler 163'ü geçirmiş. Ya daha ben sana arkamı dönmem. Sen namussuzun tekisin.
Bir insan, şimdi particilikte ne vardır biliyor musun Muhammed? Grup kararlarına uymak. Partinin o kararına katılmayabilirsin. Eleştirini yaparsın. Gerekirse yerden yere vurursun ama oylamaya ben grup karar. Çünkü sen bir partinin askerisin. Biz bir diyelim ki komutan operasyon yapacak, katılmazsın açıkla ama operasyon kararı alındığında o operasyonun başarılı olması için en büyük gayreti biz sarf edeceğiz.
Bir örnek vereyim. Bu emirler alınmadan önce işte generaller, subaylar falan görüşüyor. Ne kadar ayrı kararlar olsa bile bir karar alındığı zaman herkes o karara uymak zorunda. Yani
Zaten askeriyenin yapı, partiler de böyledir. Şimdi sen genel başkanına diyorsun ki biz size destek ve oylama, gizli oylamada namussuzluk yapıyorsun. O partiden istifa edeceksin. Şimdi eğer Erdoğan ve arkadaşları akıllansaydı, gerçekten Erbakan Hoca'nın davasını bilseydi, ona karşı bugün camiler uçaklar tarafından bombalanmazdı. Darbe girişimi yapılmazdı. Sizi iyilikle, hayırla, zekat yapıyoruz, fitre veriyoruz, çocuklara Türkçe öğretiyoruz da kandıramazlar. Devlet sensin. Hilafet kılıçtır. Erkan Mumcu çok uyardı. Bunun da videosu var. Osmanlı affetmez diye. MSP içinde Nurcu kanadı temsil eden arkadaşlar birbirine ardına istifa etmeye başladılar. Milli görüşün içindeki ilk siyasi kırılma olayı o olmuştur. Evet. Videomuz uzamasın. Çok doluyuz. Buradan, bu kitaptan arkadaşlar okuyun. Burada hiç şu yorum bu yorum değil. Ne yaşanmış ne bizatihi Temel Başkan. Milli Görüş'ün Erbakan'dan sonraki gerçek lideri. Yeni çıktı. Nehir Söyleşi'den çıkmış. Mustafa Yılmaz kardeşimiz bu söyleşiyi yapmış. Emeği geçenlere hepsinden Allah razı olsun. Arkadaşlar biz devlet yönetimine talibiz. Biz bu devleti daha ileriye götürmeye talibiz. Bizim ortaokul mezunu seviyesinde diploması olmayan soytarılardan alacak aklımız yoktur. Biz devlet geleneğinden geliyoruz. Biz nasıl yönetilir, bu topraklarda nasıl hüküm sürülür çok iyi biliyoruz. Teşekkür ediyorum Muhammed.